Elazığ Buzluk Mağarası bin beş yüz metre rakımda bulunan Elazığ'ın yüksek kesimlerinden biri olan bir mağaradır. Yapısı itibariyle dev kaya kütlelerinin birbiri üzerine çatlaklarla düşmesi ile oluşmuş yarıklarla dolu bir bölgedir.
Evet, buzluk mağarası. Dışarıda hava otuz beş derece. Buraya gidiyor bilmiyorum. Ama burası şimdiden. Herhalde burası şu an on beş derecelere düşmüştür. Bayağı bir soğuk.
Ben buraya nasıl gireyim? Bayağı soğuk.
Alttan da buz gibi hava geliyor.
Bana bir şey çıkmaz değil mi? Ceren ışık aç.
Buraya kesinlikle bir el feneri ya da kafa lambasıyla gelin çünkü çok karanlık, elinizde telefonla ilerleyemeyeceksiniz.
Gel abinin yanına gel. Gel, tamam, sen yukarı çık artık. Ben sana videoyu izletirim.
Son oluşan Elazığ depremleriyle birlikte bütün kayalar yerinden oynamış ve mağaranın eski yapısı bozulmuş.
Şu an taşlar resmen buz.
Kayaların bazıları en alt bölümde geçidi kapatmış durumda.
Buz gibi taşlar.
yirmi metre kadar inebiliyorsunuz.
Evet, taşlar.
Eskiden otuz beş metre kadar inilebiliyordu.
Dokunuyorum, elim donuyor. Taşlar sıfır derece. Yerdeki taşlar kayganlaşmaya başladı. Bayağı bir indik. Herhalde beş, on, on beş metre falan indik şu an. Taşlar da kayıyor. Islak ve kayganlar değil mi?
Evet.
Soğuktan kayıyorlar ha. Bayağı soğuk. Daha gidiyor mu burası?
Gidiyor bayağı.
Bayağı gidiyor ya.
Oo.
Dikkat edin, çok kaygan.
Şu an bayağı on dereceye kadar düştü sanki sıcaklık ya. Hı?
Yavaş.
Evet.
Amca, amca
Bayağı bir indik.
Buradan bu tarafa giremezsin.
Bakımsız burası. Bakımlı olsa daha da turist çeker.
Evet, finale kadar geldik.
Burada delik var da burada daha dar. Ama
Bence girilir hocam ya.
Ya yok yok, abartma amca amca amca. Abartma.
Baba donar.
Burada sanki göçük oluşmuş yakın zamanda. O yüzden tıkamış yolu.
bu ilk böyle değildi. Benim ilk geldiğim dönemlerde, ilk e, açıldığı dönemlerde yoktu.
Bir şey diyeceğim, bu dilek delik ne?
Sus, oraya parmak sokma ya.
Niye?
Bu ağzına da sürme.
Bu buralar yoktu ha, gidiyorduk.
Niye?
Ağzına da sürme. Ya sevdi biraz.
Böyle kayalıkları olmuşlardı.
Hadi biz çıkalım.
Aha.
Merdiven yapmışlardı. Buraları hep ben iyi hatırlıyorum.
Girilecek şekilde mi?
Bunlar evet evet bunlar yoktu yani bu kayalıklar.
İşte burada yeni düşmüş belli. Parça parça çatlamış çünkü.
Aynen.
Evet.
Çünkü daha gidiyor. Bak biz burada ayak izleri şeyleri yapmışlardı yani böyle.
Şu an buzluk mağarasının en derine inmiş bulunmaktayız diyecektim bir
Basamaklar.
Evet, şurayı çevir.
Basamaklar yapılmıştı.
Şu taşı oraya çevir.
Gidebilecek gibi mi?
Ya bir şey yazıyor.
Deneyelim mi?
Yukarıya çevir.
Benim hiç gözüm kesmiyor daha.
Yukarıya çık, Turgay gel buraya.
<laughs> Ben de bir bakayım bir nasıl orası.
<laughs> Sen bir bak istersen. Sen bir bak.
Ne yazıyor, ne yazıyor?
Amca bir şey yazıyor şurada. Evet, ışık tut şöyle.
Buzluk mağarasının en derine indik şu an.
Evet.
Ben niye bir Arapça
Ya aslında bir yer daha var da oraya giriliyor.
Telefon ışığı değil de kafa lambası olsa gidilir de.
Aynen bak öyle çok güzel olur hocam.
Şunu tutabilecek miyim? Aşağı ince görür müsün?
Tutarım hocam.
İnecek mi hocam sen?
Bir bakayım bir göreyim. Merak ettim.
Evet hocam. Ya iyiyse biz de gelelim.
Versene bir.
Nasıl hocam?
Vallahi bir basacak yerdeyim şu an.
Basınçtan
İyi, telefon tut, telefon tut.
Oğlum basınçtan kulaklarımız patladı.
Ee, buradan biraz daha gidiyor ama nereye gidiyor bilmiyorum buralar.
Işığı ver Eyüp, ışığı ver.
Işığı verdim.
Gitgide şey olmuş.
Işığı ver.
Daralmış.
Turgay gitme gitme daha gitme. Turgay gitme.
Bir şey olmaz. Tamam, bir şey olmaz.
Oğlum gitme daha.
Hocam size geri dönün bence.
Evet.
Gel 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 sen katlayacağım değil ama.
Gidiyor burası ya bayağı.
Burada nefes alışverişim hızlanıyor ve değişti galiba.
Gelin gelin.
Gidiyor daha. Gidebilirsiniz yani. Şura, şuradan geçerseniz buradan sonrası güvenli.
Gelin gelin.
Hocam biz daha önce gittiğimizde şeyler vardı.
Hocam ışığı verseniz çok güzel olur.
Ee, buz parçaları vardı, böyle damlayan buz parçaları vardı.
Aha.
Çünkü buralar genişti. Buralardan rahat bir şekilde
Aman kayma.
Yo yo hocam.
geçilebiliyordu.
Aynen buralar sıkışmış. Burada önünde de bir düş-, dökülmüş zamanla. Ama yol var yani.
Geleceksiniz.
Hocam kaybolma sıkıntımız olmaz değil mi?
Aa, buradan sonra bitiyor ama.
Evet.
Bitti son. Buralar göçmüş ya.
Delik yok mu hocam?
Son son.
Buradan aşağı büyük kayalar kapatmış. Bir delik gidiyor ama kalas malas var ama üstüne kayalar düşmüş.
Hocam depremden dolayı olmuş olabilir mi?
Bu muhtemelen olabilir.
Çünkü daha derini vardı hocam. Ben e, yazın ortalarıydı. Böyle o buzlar böyle şey olmuştu. Kitle oluşturmuştu. Damlalar atıyordu.
Zaten şey ya belli yani burada e, borular var.
Evet evet, sarkaçları vardı.
Kalaslar var aşağıda ama üstünü kayalar örtmüş.
Çünkü buz, buz sarkaçları vardı.
Buradan aşağı en az bir dört beş metre gideri var.
Buradan daha derini göremiyorum çünkü e, buradan sonra var olan merdiven basamaklarının üzerine kayalar yıkılmış Elazığ depreminden sonra. Kalaslar, borular vesaireler, eski tesisatlar görünüyor. Üzerine büyük kayalar çökmüş. Artık buradan daha ileri gidemeyeceğiz. Sanırım yaklaşık yirmi metreye kadar indiğimi tahmin ediyorum. Burada nefes almak da çok değişik, zor. Ayrıca sıcaklığın yaklaşık on derece olduğunu tahmin ediyorum.
Burada farklı bir mağara var. Farklı bir ilerleyen mağara. Ve girişi daha geniş. Bayağı bir geniş bir girişi var. Buraya da el değmemiş, insan girmemiş diyeceğim ama her yer pet şişe dolu. Ve bayağı ilerliyor. Ayrıca bir hava akımı var. Bu da mağaranın içinden havanın ilerlediğini gösteriyor. Bayağı geniş bir girişi var bu mağaranın. Zoomlayalım. Şuraya doğru ilerliyor. Orada bitmiyor. Devam ediyor. Böyle geniş devasa bir girişi var. Buralar da depremle çökmüş. Şu kayalar da hala düşmeyi bekliyor. En ufak bir şöyle bir elli yüz kiloluk bir pay, parça düşse oradan bunun üstüne, bu da düşecek.